Uykusu kaçan tembel tavşan. Masalımıza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz. Eğer bu masalları seviyorsanız videoyu beğenerek ve abone olarak bize destek olabilirsiniz. Tatlı masallar için burada buluşalım. Şimdi hazırsanız masalımız başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak dağların ardında, çayırların ortasında küçük, sessiz bir orman varmış. Bu ormanda yumuşacık pamuk gibi çimenlerin üzerinde bir tembel tavşan yaşarmış. Bu tavşan gün boyu en sevdikleri şeyleri yaparmış. Esnemek, yuvarlanmak ve bulutlara bakarak hayaller kurmak. Ne zıplamak istermiş ne de oyunlar oynamak. Diğer hayvanlar ağaçlara tırmanır, koşar, göletlere atlarken o bir köşeye kıvrılıp ben biraz daha dinleneceğim dermiş. Ama bir gece, işte o gece her şey farklı olmaya başlamış. Tavşan yatağına girmiş, yumuşacık yastığına başını koymuş. Ay pencereden bakıyor, rüzgar yaprakları hafif hafif sallıyormuş. Ama tavşan dönüp dönüp uyuyamıyormuş. Ne yaparsa yapsın o güzel uyku bir türlü gelip gidiyormuş. Belki biraz yürürsem uykum gelir demiş kendi kendine. Ayağa kalkmış, pofuduk ayaklarını yumuşak çimenlere basarak geceye doğru adımlar atmış. Hava serin ama gökyüzü aydınlıkmış. Derken bir ses duymuş. Fişt! Hey, yardım eder misin? Bir ateş böceği kanadına dolanmış bir ot parçasından kurtulamıyormuş. Tavşan hemen yardım etmiş. Minik ateş böceği kanadını sallayıp rahat bir nefes aldıktan sonra ona bir ödül vermek istemiş.
"Gel, seni sadece geceleri parlayan gizli bir yere götüreceğim," demiş. Ve birlikte çimenlerin arasından geçip sık ağaçların arkasına ulaşmışlar. Orada loş ışıklarla parlayan büyülü bir yer varmış. İsmi Işıklı Mantar Bahçesi'ymiş. Mantarlar gövdelerinden yukarı doğru tatlı tatlı ışık yayıyormuş. Sanki her biri bir gece lambasıymış. Rüzgar hafif hafif esiyor, yapraklar çıtırtılı bir şarkı söylüyormuş. Tavşan o an içini uzun zamandır hissetmediği bir huzurla doldurmuş. Sonra ateş böceği kibarca fısıldamış. "Haydi artık eve dön ama hazır ol, seni güzel bir sürpriz bekliyor olabilir," demiş. Tavşan biraz şaşkın, biraz da heyecanlı şekilde ormanın içinden geçerek evine doğru yürümüş. Evine yaklaştıkça bir şey fark etmiş. Çimenlerin üzerinde parlayan renkli ışıklar varmış. Minik fenerler, yapraklardan süsler, taşlarla yazılmış mesajlar. Her şey sanki sihirli bir geceye hazırlanmış gibiydi. Ve birden "Sürpriz!" diye bağırmış arkadaşları. Sincap, kirpi, koala, baykuş, kaplumbağa ve daha niceleri. Hepsi oradaymış. Ellerinde küçük fenerler, minik hediyeler, yumuşacık yastıklar. Baykuş kanatlarını açmış. "Senin için gece sessizlik partisi hazırladık," demiş. "Çünkü sen bu ormanın en nazik, en düşünceli tavşanısın. Bazen uyuyamasan da hep içten bir kalbin olduğunu biliyoruz," demişler. Tavşanın gözleri dolmuş, boğazı düğümlenmiş. Sincap yanına gelip ona bir papatya çayı uzatmış. "Sıcak ve huzurlu kalbini yumuşatır," demiş. Kirpi ise sırtından minik bir yastık çıkarmış.
Bu da senin için özel yastığımız. En yumuşak yosunlardan yaptık, demiş. Tavşan minik çemberin ortasına oturmuş, üzerine battaniye örtülmüş, gökyüzü yukarıda parlıyormuş. Yıldızlar sanki onun için göz kırpıyormuş. Parti ilerledikçe her hayvan sırasıyla ona bir dilek fısıldamış. Tatlı rüyalar, demiş baykuş. Güzel sabahlar, demiş koala. Daha fazla birlikte gülüşmeler için iyi geceler, demiş sincap. Ve zaman ilerlemiş. Herkes birer birer yuvalarına dönmüş. Tavşan da battaniyesine sarınıp evine girmiş. Ama gözleri kapanmadan önce içini bir şey sızlatmış. Bir hatıra, bir hüzün. Bir keresinde minik sincabı kırmıştım. Sadece oyun oynamak istemediğim için sert davranmıştım. O da üzülmüştü, diye düşünmüş. Ama bu gece bana en güzel yastığı o verdi. Burnunun ucu karınmış, gözleri buğulanmış. Demek ki içten bir sevgi hataları iyileştirir demiş kendi kendine. Yastığına başını koymuş, derin bir nefes almış ve sonunda tavşan bir rüyaya dalmış. Tavşan rüyasında kendini gökyüzünde süzülen yumuşak bir patikada yürürken bulmuş. Altında pufuduk bulutlar, kenarlarında ışıl ışıl yıldızlar. Her adım attığında ayaklarının altı renkli ışıklarla parlıyormuş. Gökyüzünden sarkan ipler de minik rüya balonları asılıymış. Her balonun içinde farklı bir anı saklıymış. Birinde annesinin ninni söylediği bir gece, diğer balonun içerisinde baykuşun ona kanatlarıyla sardığı bir akşam ve bir diğerinde ise koalanın birlikte çay içtiği sessiz bir gün. Sonra bir rüya balonu açılmış ve içinden minik sincap çıkmış.
Burası affetme bahçesi demiş. Burada kalpten geçen tüm iyilikler çiçeğe dönüşür. Tavşan bakmış. Eski bir anısı havada dönüp duruyormuş. Üzüldüğü o an bir çiçeğe dönüşmüş. Sincap o çiçeği tavşana uzatmış. Sen özür dilemeyi kalbinde hissettin. İşte bu yüzden her şey yeniden güzelleşti. Tavşan rüyada mutluluktan zıplamış ve en yüksek bulut yastığına tırmanıp kendini oraya bırakmış. Ve gökyüzünden ince bir ses duyulmuş. Tatlı rüyaların sonu sabahın başlangıcıdır. Ama kalbindeki huzur gün boyu seninle kalır. Tavşan rüyasında esnemiş ve sabahın ilk ışıklarıyla gözlerini açmış. Battaniyesi üzerindeymiş. Kalbi sımsıcacık. Yavaşça doğrulmuş ve gülümsemiş. Ne güzel bir geceydi böyle. Ne güzel bir rüyaydı. Çok mutluyum demiş. Peki minik dostum, sen bu gece rüyanda nereye gitmek isterdin? Eğer bu masalı sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz her zaman burada olacağız. Yeni masallarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kal minik dostum. Tatlı rüyalar.